Ben içinizden, sizlerden biriyim. İki üniversite, bir yüksek, yüksek lisans mezuniyetimin yanı sıra akademik çalışmalarıma da devam etme gayreti göstermekteyim. Aslında okurken bir sorun yoktu da benim olaylarım okuduktan sonra başladı ve mezuniyetimin akabinde tam bir hezimet yaşadım. Memur bir ailenin evladı olunca ticarete gönül veremiyorsunuz. Memuriyeti tercih etmek durumunda kalıyorsunuz. Ben de mezun olduğum okul nedeniyle hakimlik sınavlarına girmeyi tercih ettim. Öyle bir kez değil, onlarca kez girdim. Bir kez değil, onlarca kez kazandım. Kazandığım bu sınavların bir kısmında dereceler de yapmıştım ve ben girdiğim bütün mülakatlardan istisnasız olarak elendim. Yıldım mı? Hayır. Pes mi ettim? Asla hayır. Daha çok mücadele ettim, daha çok çalıştım. Uzun yıllardır verdiğim eğitimler ile bir tek hakim Şeyda Şahin olarak değil, binlerce hakim ve savcının öğretmeni olarak bu kulvarda görevimi ifa ettim. Onlarca kitap yazdım. Evet, bu memleketin çok mülakat zedesi olmuştur ancak benim gibi havlu atmayanı oldukça azdır. Zaten geri kalanlar da benim arkadaşlarımdır. Bu nedenle liyakat kelimesini liyakatsiz düzenin dibini sıyırmış biri olarak kullanmayı en çok hak eden kişilerden biri olduğuma şüphe olmadığını düşünüyorum. Siyasette yer almamın ilk sebebi budur. Yaşadığım ve milyonlarca gencimizin yaşamış olduğu bu sıkıntıları yüksek sesle haykırabilmek, anlatmak. Hem de gerekirse defalarca anlatmak. Ta ki liyakate, eğitime değer verilene ve bu sistem değiştirilene kadar da bıkmadan, usanmadan anlatacağım, mağduriyetin sesi olmaya her şart ve koşulda devam edeceğim. En iyi bildiğim şey mesleğim. En iyi bildiğim şey hukuk. Bu yüzden hukukun üstünlüğünü, devletin temelinin adalet olduğu, içi boşaltılan yasaların düzeltilmesi gerekliliğini farkında olarak sunabileceğim vaadim hukuku tesis etmek için çaba göstermektir. Zira artık herkes kendi iyi bildiği işi yapmalıdır. Veterinerler hukuk fakültelerine dekan olmamalıdır. Bu vesileyle yazmış olduğum birçok kitabım var. Ancak yeni baskısını yapmak üzere olduğumuz yeni kitabımı altı Şubat depreminde hayatını kaybeden öğrencilerime ithaf ediyor. Elde edilecek geliri depremzedelere bağışladığımı bir kez daha huzurlarınızda paylaşmak istiyorum. Sinemiz demir, Yüreğimiz çelik, Muhsinlere, Fıratlara ve dahi Sinan Ateş gibi onlarca vatan sevdalısına yapılan bu hıyanetleri duyurmak, haykırmak için andolsun ki eğilip bükülmeden, kırılıp dökülmeden hep mücadele ve yine de mücadele edeceğim. Madem devletin dini adalettir, madem ben adaletin bir neferiyim ve savunucusuyum, bu işler aydınlanana, failler yakalanana, yeni yiğitlere suikastler gerçekleştirilmeyene kadar asla susmayacak ve durmayacağım. Bengisu ve Banu Çiçek'in babalarının hak davasını siyaseten omuzlarıma emanet olarak aldığımı sizlerin huzurunda bir kez daha yinelemek istiyorum. Sinan Ateş'in kardeşleri onu asla unutmayacak ve unutturmayacak.